Fonksiyonlarda bileşke işlemini işleyelim. Fonksiyonlarda bileşke işleminde bize neyi sormuş? F bileşke G x'in değerini sormuş. Bu ne demekti arkadaşlar? F'in içine G fonksiyonunu yazacağız. Gx fonksiyonumuz burada nedir? Gx fonksiyonumuz F içinde dört eksi x karedir. F'in F'de x gördüğümüz yere ne yazacağız? dört eksi x kare ifadesini yazacağız. O da sekiz eksi iki x kare artı üç bölü beş olur. Cevabımız ne yapar? on bir eksi iki x kare bölü beş olur. Cevabımız Bursa. İkinci soruya geçelim. Ne demiş arkadaşlar? G içine ne yazacağız? F yirmi ikiyi yazacağız. F yirmi iki fonksiyonda fx'te yirmi iki yazdığımızda kök yirmi beş yapar. O da nedir? beştir. G'nin içinde beş olur. Peki G beş nedir? X'te ve G'de beş yazdığımızda kök yirmi yedi üçüncü dereceden olduğu için üç diye çıkar. Cevabımız nedir? Ceyhan. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda ise F içinde F. F'de e, F içinde F, F'in içine bir daha F yazmak. Yani aynısını X gördüğümüz yere bir daha yazacağız arkadaşlar. ikiyi içeriye dağıttığımız zaman dört x eksi on dört eksi yedi eşittir ne olur? yedi olur. dört x eksi yirmi bir eşittir yediden. dört x eşittir yirmi sekizden. Cevap ne olur? X eşittir yedi olur. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda ise F A'yı bulmamız lazım. F A nedir arkadaşlar? F A, A eksi bir bölü üç. F A, A eksi bir bölü üç. Bunu da G'de yerine yazacağız. A eksi bir bölü üçün karesi, karesi artı dört çarpım A eksi bir bölü üç artı bir neye eşit olması lazım? A'ya. Artı biri diğer tarafa alalım. Bunları da açalım arkadaşlar. A kare eksi iki A artı bir bölü dokuz artı dört A eksi dört bölü üç eşitmiş neye? A eksi bire. Burayı da payda eşitlemek adına üç ile çarpıp e, toplayalım. A kare e, on iki A, iki A da burada artı on A, on A, eksi on iki, bir de burada eksi on bir eşittir ne arkadaşlar? dokuzda karşıya attığımızda dokuz A eksi dokuz A. Bunlar diğer tarafa atalım. A kare artı A eksi iki eşittir sıfır olur. İsterseniz çarpanlarını ayırabilirsiniz ama bizde kökler toplamı yani A değerleri toplamı demiş. A bir artı A iki eksi B bölü A'dan ne buluruz? Eksi bir. Cevabımız nedir? Bursa.
Beşinci sorumuz. Arkadaşlar G içinde F ikinin ne olduğunu soruyor. iki üzeri altı yani altmış dört. F iki ne demektir? X gördüğünüz yere iki yazdığımızda sekizden bir çıktığında F ikinin yedi olduğunu görürsünüz. Şuraya ne yazacağız? G yedi neye eşitmiş arkadaşlar? altmış dörde. G yediyi de bulmak için X gördüğünüz yere yedi yazdığımızda kırk dokuz artı K'nın altmış dört olduğunu, buradan da K'nın on beş olduğunu görürsünüz. Cevabımız nedir? Ceyhan. Altıncı soruya geçelim. Altıncı soruda ise H içinde G, onun içine de F'i yazacağız arkadaşlar. F X'i. Sonra da parantezler kapatıp bir bölü on altıya eşitleyeceğiz. Fx ne demektir arkadaşlar? iki, iki x'tir. O zaman ne oldu? H, G'nin içinde iki x eşittir bir bölü on altı. Peki G iki x nedir? iki x yazdığımız zaman G iki x arkadaşlar iki üzeri iki x'tir. Bunun da karesini aldığımızda dört üzeri x'tir. H içinde dört üzeri x'in ne olduğunu anladık. bir bölü on altı. H'da dört üzeri x yazsam karesini aldığımızda h üzeri dört x ne olur arkadaşlar? Karesini aldığımızda on altı üzeri x yapar. on altı üzeri x de arkadaşlar on altı üzeri eksi birdir. Tabanlar aynıysa üstleri eşit olacağı için x'i biz buradan ne buluruz? Eksi bir. Cevabımız nedir? Edirne. Yedinci soruya geçelim. Yedinci soruda ise aşağıdaki fonksiyonlardan hangilerinin görüntü kümesi yalnızca tam sayı tam sayılardan oluşmaz? Arkadaşlar f bileşke f bileşke f dört kez e, buraya x artı dördü yazmak demek. X artı bir bölü dördü yazmak demek. X artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dörtte ne olur? X artı bir olur. Tam sayı olur mu? Olur. H bileşke H'da ise iki kez yazacaksınız. X artı bir artı bir daha x gördüğümüz yere x artı bir yazarsam artı birde ne olur? X artı iki. Bu da tam sayı oluşturur. E, F bileşke F'i yazıp sonra da G yerine yazacağız arkadaşlar. F'in içine F'i yazdığımız zaman ne yapar? F bileşke F e, x artı bir bölü dört artı bir bölü dört olur. O da x artı bir bölü iki olur. Burada da G'yi de yazdığımızda arkadaşlar x artı bir bölü iki artı bir bölü ikide cevap ne olur? X artı bir olur. Demek ki bu ifademizi de sağlarmış. G bileşke G nedir arkadaşlar? G bileşke G bunu iki kez işlem yapmak. Yani x artı bir bölü iki Artı bir bölü iki yani x artı bir olur. X artı bir'dir. H da neydi zaten arkadaşlar? X artı bir'di. bir de oradan geldi. X artı iki olur. Burada cevabımız Bursa olacak. Çünkü G bileşke G bileşke G dediğimizde x artı bir bölü iki artı bir bölü iki artı bir bölü iki'de cevabımız ne olur? X artı üç bölü iki. Bu da tam sayı belirtmez arkadaşlar. Ee, cevap ne olur? Bursa olur. sekizinci soruya geçelim. F'in n kez yazalım arkadaşlar. F'i bir kez yazsam x kare. iki kez yazsam f çarpı f. X'in içine x kareyi bir daha yazacağım. X üzeri dört. üç kez yazarsam f bileşke f. X üzeri dördün içine bir daha yazdığımızda x üzeri sekiz olur. Dikkat ederseniz böyle yazdığımızda e, x'i n kez yazalım. F bileşke f bileşke f bileşke nokta nokta f. Bunu n kez gerçekleştirdik. Kuralımızı bulmamız lazım. Bu iki üzeri x üzeri ikidir. Bu x üzeri iki üzeri ikidir. Fonksiyon sayısı kadar kuvvet gelir. X üzeri iki üzeri üçtür. Bu da ne olacak arkadaşlar? X üzeri iki üzeri n olacak. Cevabımız nedir? Adana. Onun dokuzuncu soruya geçelim. G eksi iki. G fonksiyonumuz bu. G eksi iki nedir arkadaşlar? Sıfırdır. F sıfır oldu. F sıfır nedir? X'te sıfır dediğimizde eksi birdir. F sıfır da eksi birdir. Birinci öncülümüz doğru. G sıfır nedir? G sıfır birdir. G sıfır birdir. Ne oldu burası? F bir oldu. F bir sıfır mıdır arkadaşlar? F burada F bir sıfırdır. Doğru. F bir bölü iki. F'de bir bölü iki neresidir? Arkadaşlar şurası negatiftir yani. Ve eksi birden küçüktür. G'de e, negatif ve eksi birden küçük şuralara tekabül etmekte. Yani birden küçük sıfırdan da büyüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız ne olacak? bir, iki, üç. onuncu soruya geçelim. onuncu soru bir parabol sorusu arkadaşlar. İlk önce fonksiyonumuzu yazmamız lazım. Bu tür tarz fonksiyonlar fx eşittir a çarpı x eksi r, r dediğimiz tepe noktası, burası tepe noktası, r'si iki, k'sı da üçtür. X eksi ikinin karesi artı üç şeklinde bir fonksiyon vardır. A'yı nasıl bulacağız? X'e sıfır, iki dediğimiz, e, x'e bir dediğimizde sıfır olması lazım. bir verdiğimizde birden iki çıktı, eksi bir karesi birden a artı üç neye eşit olması lazım arkadaşlar? sıfıra. A'yı buradan ne buluruz? Eksi üç buluruz. Demek ki bizim fonksiyonumuz, fx fonksiyonumuz neymiş arkadaşlar?
Eksi üç çarpı x eksi ikinin karesi artı üçmüş. Şimdi bize dikkat edin, öncüllerimizin hepsi f bileşke f. F'in içine bir daha f yazdığımızda f bileşke fx'i şöyle oluşturabiliriz. Eksi üç çarpı eksi üç x eksi ikinin karesi artı üç artı üç diyebiliriz. E bunu da açtığımız zaman arkadaşlar içeriye dağıttığımızda dokuz x eksi ikinin e, karesi eksi dokuz artı üç eksi üç yapacak. Eşittir bu fonksiyon f oldu. Bunu sıfıra eşitlesek e, bir bölü üç gelir. E, şunu ilk önce sıfıra eşitleyelim. Rengimizi değiştirelim arkadaşlar. Şu öncülü deniyoruz. Sıfıra eşitlediğimiz zaman şu ifadeyi eksi dokuz buraya bir bakayım. İçeride attık artı dokuz eksi dokuz üç daha eksi altı olacak arkadaşlar şurası. Şurayı düzenleyelim. Ee, sıfıra eşitlediğimiz zaman x eksi ikinin karesi eşittir altı bölü dokuz altı bölü dokuz olur. O da x eksi ikiyi bir altı bölü dokuza bir de x eksi ikiyi eksi altı bölü dokuza eşitleriz. Eksi altı bölü dokuza eşitleriz. Ee, buradan da iki kök gelir görünür. Ee, üçe eşitlersek arkadaşlar üçler birbirini götürür. Eksi üç bölü üçten iki farklı kök gelir. E, bizim öncüllerimizden bir ve üç doğru olacak. Birinci öncülümüz de yanlış olacak. Cevabımız nedir? Denizli. on birinci soruya geçelim. on birinci soruda ise G dört demiş. G dört nedir arkadaşlar? sıfırdır. Dikkat edin. G dört sıfır. F sıfır nedir? F sıfır. X'te F'e sıfır deyince sıfır olur. Zaten burası sıfır olur. Yanlış. Biz doğruyu arıyoruz. F sıfır sıfır idi. G sıfır nedir arkadaşlar? X'i sıfır ise G sıfırı dörttür. F dört nedir? dört olması lazım. Bu da yanlış. F üç nedir arkadaşlar? F üç üçtür. G üç nedir? G üç e, o da üçtür. Yanlış. G iki G iki e, G ikiye sonra bakalım. yedi bölü iki F yedi bölü iki G yedi bölü ikidir arkadaşlar. G de yedi bölü ikidir. G yedi bölü iki ise üç buçuk yapar. yedi bölü iki G'de yazdığımız zaman G burası. yedi bölü iki üç buçuk şu arada bir yerde olması lazım. Yani üçten küçük sıfırdan da büyüktür arkadaşlar. Şu arada bir yerde olmalı. Cevabımız Edirne'dir. İsterseniz buraya da bakalım. G iki dediğimiz değer. G iki arkadaşlar üçten büyük bir değerdir. F iki dediğimizde o da üçten büyük gelecektir. O yüzden burası da olmaz. üçten büyük değer gelmez. Zaten F'e ne verirsen sonuçta o olacak. Birim fonksiyonu çünkü fx eşittir x şeklinde.
on ikinci soruya geçelim. on ikinci soruda ise arkadaşlar f nedir? X artı iki. F bileşke f nedir? X'in yerine bir daha x artı iki yazarsam x artı dörttür. F bileşke f bileşke f nedir? X artı e, dört altıdır. Yani ikinin katları şeklinde gidiyor. yüz tane yazarsak arkadaşlar şöyle f bileşke f yüz tanesini yazdığımızda x artı üç tane yazdığımda iki çarpı üçtür. iki tane yazdıysam iki x artı iki çarpı ikidir. iki çarpı birdir. iki çarpı üçtür. Bu da ne olacak? iki çarpı yüz olacak. O da ne yapar? X artı iki yüz yapar. Cevabımız nedir? Adana. Bugünkü testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.